Tolstoy'dan muhteşem sözler. Önemli olan tek bir an vardır. O da şimdidir. En önemli an şu andır. Çünkü bir tek ona sözümüz geçer. Amaç olmayınca hayatın da bitmesi gerekir. Mutluluk yaşadığın hayat tarzında değil, hayata bakış tarzındadır. Bilge kişi güzel nutuklar atan değil, sabırlı olan, kin ve korkudan kurtulmuş kişidir. İnsanlık öyle bir elbisedir ki herkese olmaz. Okuma hevesimi dünyanın bütün hazinelerine değişmem. Başkalarının hayatından ders alın. İnsan bütün hataları kendi yapacak kadar uzun yaşamıyor. Çoğunluğun ona inanması bir yanlışın yanlış olduğu gerçeğini değiştirmez. En güçlü iki savaşçı sabır ve zamandır. Kim olursam olayım, ister zengin baskıcı sınıfa mensup olayım, ister ezilen işçi sınıfına mensup olayım. Her iki durumda da reddetmenin avantajları itaat etmekten daha büyük olacak. Herkes hep mutlu olmak ister. Mutsuzluğu yaşamadan. Oysa düşünsene, hiç gece olmasaydı güneşin tadı çıkar mıydı insan? Şimdi anlıyorum ki insanlara her ne kadar hayatta kalmalarının sebebi kendi çabalarıymış gibi gözükse de hakikatte insanı yaşatan sevgidir. İnsanlar kötülüğü yok etme bahanesiyle rahat rahat kötülük yapmaya devam ederler. Utangaç insanların ızdırabı, haklarında oluşan düşünceyi bilmemekten kaynaklanır. Bu düşünce ne olursa olsun açıkça ifade edilir edilmez ızdırap sona erer.
Şeytana ne kızıyorsun? Bir iyilik yap, o sana kızsın. Üzüntüsü sahte olanın ağlaması gösterişli olur. Hatalı hayat yaşayan insanlar durumlarının kötülüğünü görmemek için gözlerini yumarlar. Bu kurtuluş çaresi aynı zamanda onları felakete sürükler. İnsanın gerçek gücü sıçrayışta değil, sarsılmaz duruştadır. Birine çamur atmadan önce düşün ve sakın unutma, İlk önce senin ellerin kirlenecek. Mutluluğun ilk koşulu insan ve doğa arasındaki bağın kopmamasıdır. Diğer videolarımız için bizi takip edin. İyi seyirler.